on bir Temmuz'da örgütün silah bırakacağı açıklandı. Peki Diyarbakır'daki vatandaşlar barış süreciyle ilgili neler söyledi?
Abi inşallah olsun. İnşallah, inşallah olur. Yani millet için daha hayırlı bir şey olur hani benim gayemde. Yeter artık abi bu sistem, bu zamlar yani millete baksana abi. Bir tane insan yani yüzü gülen bir tane insan görmüşsen abi. Hep geçim sıkıntısı.
Daha sonra böyle bir fırsat ele geçmez. Yani bu fırsatı mutlak değerlendirmelidirler. Evet. Çünkü birçok insanın canı yanmıştır. Ondan sonra gözyaşları akmıştır, kan akmıştır. Yani bunun durdurulması büyük bir fırsattır. Bence herkesin yardımcı olması lazım.
Umudumuz o yönde. İnşallah olacaktır. Ve herkes yani istediği e, özgürlüğüne kavuşacaktır, öyle söyleyeyim.
Barıştan yani iyi daha bir şey var mı? Yani önemi yok. Keşke barış olsaydı. Yani zaten bu elli yılda belli yani aklında elli binde yüz bine fazla millet yani can kaybı var. Yani Kürt olsun, Türk olsun, kim olsun hani barıştan yana herkes yani barıştan tarafı tarafı yani sebep olan Allah belanı versin.
Bizi mutlu eder. Yani bizim dileğimiz, bizim şeyimiz barıştan yana.
Bir barış sağlanır diyorsun.
Evet, evet.